Tamam Gürcan, haber bekliyoruz.
Nedir durum?
Bağlantılardan gelen bilgilere göre haber verecekler.
İyi. Güvenli ev. Ne garip isim değil mi?
Niye?
Hayatımızın çoğu güvenli evlerde geçiyor ya. Bu da demek oluyor ki hayatımızın çoğu aynı zamanda güvensiz şehirlerde geçiyor. Ya.
Güzel tespit. Sen de ne bileyim, insan kaynakları müdürü olsaydın bir şirkette falan çalışsaydın. O zaman hayatın güvenli otellerde geçerdi. Nasıl?
Ben insan kaynaklarında çalışsaydım ilk önce seni işe alırdım.
Teşekkür ederim.
Bitti. <laughs> Aklıma bir tek o geldi.
Ne geldi?
İşte insan kaynaklarında çalışsaydım seni işe alırdım dedim ya, senden de teşvik edici bir tepki gelmeyince ben öyle kaldım. Yürüyemedim.
Nereye yürüyorsun pardon?
Seninle her yere yürüyebilirim.
Yavaş yürü, terleme.
Hızlı yürürüm ya. Kondisyonum iyidir.
Çayın da çok iyi. Bir bardak daha alabilir miyim?
Sıra sende.
Peki. Bu elçi meselesi benim kafama takıldı. Yani Ceren'le ayrı bir bağı var gibi bu adamın. Tam olarak ne söyledi sana Ceren?
Tanımıyorum dedi işte. Bence yalan söylüyor dedim ya. Sen ikinci defa niye açıyorsun bu konuyu? Taktın iyice kafaya.
Beraber yürüdüğüm insanlarla, derdi olanlarla benim de derdim olur.
Senin her derdine derman olmak isterim diyeceğim ama bir garip olacak o da. İcapsız.
Bak yine başladın. Ciddi bir şey konuşmaya çalışıyorum şurada.
Haklısın da işte hayatımız ciddi konuları konuşarak geçip gitmiyor mu Zehra? Bazen saçmalasak ne olur?
Saçmalık olur.
Yine de bazen saçmalamak güzeldir.
Bazen değildir.
Benimle aynı fikirde olduğun için teşekkürler.
Nasıl oluyor?
İşte bazen değildir dedin ya. Mefhumu muhaliften hareketle bazen saçmalamak güzeldir demiş oldun. Ne oldu?
Ne?
<laughs> Mevhum muhalif mi dedin sen az önce?
Evet işte tersinden bakarsak anlamına gelmiyor mu?
Serdar sen 1939 doğumlu musun? Az önce de hicapsız dedin, sesimi çıkarmadım saygımdan. Mevhum muhalefet nedir ya? Sen acaba bana göre yaşlı mısın biraz?
Ağzımdan çıktı öyle, ne alakası var?
Pardon, özür dilerim. <laughs>
Ne oldu?
İstem dışı.
Ha, İstem dışı. Sen biliyor musun ben bu kerat cetvelini bir türlü ezberleyemedim.
Kerat cetveli mi?
Mamafi münferit bir olay <laughs> var.
Tamam yeter.
Mütehassıs ve Ali Cenap Sirayet.
Susar mısın? Sus.
Zehra Hanım, gördüğüm en müstesna gülüşe malik insansınız. Siz gülünce benim içimde namütennahi bir huzur zerk olunuyor sanki.
Beyhude.
Af buyurun.
Dediğim gibi beyhude.
Ne dediniz?
Beyhude.
Ha.
<laughs>
Gülme artık, gülme yeter.
Tutamıyorum, kusura bakma. Ne yapabilirim? Bir söylediklerine baksana sen.
Gül o zaman, sana emir veriyorum, güleceksin daha fazla. Ne oldu? Emir verince tam tersini yapıyorsun değil mi? Ben seni çözdüm bak, çözdüm. Bundan sonra seni böyle parmağımla oynatacağım. Emir verince tam tersini yapıyorsun. Çay da güzelmiş.